Merhaba değerli futbol severler. Bu güzel akşamda keyifli bir futbol mücadelesini takip etmek için buradayız. Takımlar sahada yerini aldı ve heyecan dolu bir atmosfer var. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugün heyecan dolu bir Champions finalleri maçı bizi bekliyor. Invincibles United'la karşılaşıyor.
Kim bu?
Evet Özkan, Champions finallerinde bir önceki maçlarını kazanmayı başardılar. Bugün de zorlu bir mücadele için sahadalar. Bakalım nasıl bir performans ortaya koyacaklar.
Champions maçında ilk düdük çalıyor. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Şimdi Invincibles'ın ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Mike Maignan, Antonio Rüdiger ve Bremer savunmanın göbeğinde. Hücumdaysa Luis Openda var. Kaleye yakın pozisyon.
Ve gol.
Çok erken bir gol geldi.
<laughs>
Büyük coşku var. Invincibles santrayı yaparak maçı tekrar başlatıyor. Rakipleri karşısında bir gol farkla mağlup durumdalar. Ve şimdi rakibin arkasında bıraktı. Vidal. Risk almıyor ve topu kornere gönderiyor.
O bölgede hiç risk almayarak doğrusunu yaptı. Kornerde de dikkatli olmaları şart.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Topun önüne geçti ve tehlikeli giden şutu kesti.
Kerem Aktürkoğlu topla birlikte pozisyon üretmeye çalışıyor. Rakibini geçmeyi başardı. Bir plase denemesi az farkla yandan dışarıda.
Ah siktir. Çalım nasıldı?
Top biraz içe doğru yönelse gol olabilirdi. Vinicius Junior. Invincibles kanatta açık bir alan buldu. Beraberlik şansı bu topu ağlara gönderemiyor.
Olmaz.
Biraz daha iyi vursa şu anda beraberlik golünü kutluyor olabilirlerdi. Bu fırsatı kaçırdıkları için büyük pişmanlık yaşayabilirler.
Arda Güler. Kerem Aktürkoğlu. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor.
İyi savunma. Tehlike büyümeden topu kaptılar.
Sule. Openda. Invincibles ileri uçta fırsat yaratmaya çalışıyor. Rakibin hücumunu keserek topu kazanmayı başardılar.
İndir bakayım.
Tehlike yaratabilecek bir pas.
Arda ne yapıyorsun?
Kritik anda müdahaleyle bu pası kesti. Arda Güler etrafında çeşitli pas opsiyonlarına sahip. Tehlikeli bir hücum olabilirdi fakat devamını getiremediler. İsmail Yüksek. İyi bir müdahale yaptı ve topu rakibinden aldı. Rakibinden sıyrılıyor. Skoru eşitleme şansı.
Lan oğlum nasıl önünü kapattı ya?
Beraberlik golü geliyor.
Bak piçe bak, o kartı unutmadı hala.
Ve golü bir kez daha izliyoruz.
Hakeme bak ya.
Rakibinin yanından geçip gitti ve yakaladığı bu gol fırsatını en iyi şekilde değerlendirdi.
Duran. Ha kaydı orada değil mi?
Skora denge geldi 1-1. İsmail Yüksek. Nelson Semedo. Skriniar. İsmail Yüksek. Skriniar. İsmail Yüksek. Fred. Nelson Semedo. İsmail Yüksek.
Arda Güler. Ve bu pası kesiyor. United kanattaki açık alanda topla ilerleyebilir.
Ya hadi siktir.
Openda. Rakibin gelişen hücumunu sona erdirdi. İsmail Yüksek. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Bu fırsatı kullanabilecek mi?
Allah Allah.
Gol, gol, gol!
Allah Allah.
Şimdi öne geçiyorlar. Durum 2-1 oluyor.
25 numara David Neres.
Nelson Semedo. İsmail Yüksek. Arda Güler. Skriniar. Arda Güler. Bu paslarla rakibin olası bir hatasını anında cezalandırabilirler. Mike Maignan adeta uzuyor. Ceza sahasına doğru. Ve müthiş bir müdahale.
Altın değerinde bir müdahale. Harika bir savunma örneği.
Büyük bir tehlike yaratabilir.
Oğlum daha neler ya Çağlar, ne yapıyorsun ya?
Gol, gol, gol!
Ya abi bırakma yani.
Fark şimdi 2'ye çıkıyor.
Allah ayıp sana Çağlar. Vini Junior'ın amına koyayım yani.
Yeniden santra yapılıyor. Durum 3-1.
Vini kim oğlum?
Havadan koşu yoluna doğru.
Arda sen de bir hava topu al. Amına kodumun boduru bir hava topu al.
Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor.
Bak hemen havalar böyle bak top. Hemen kreatif futbol falan bak işte. Yavşağa bak.
Etkili bir pas olabilir.
Kardeşim benim ne oyunlar yapıyor adam.
Luis Figo için güzel bir pas. Luis Figo mutlak gol pozisyonunda.
Ne oyunlar yaptı kardeşim.
Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı.
Neyse abi.
Hakan Çalhan. <laughs> Çalhan Hakan oldu.
Karşılaşmanın ikinci 45 dakikası başlıyor. Acaba bugün beklentilerin altında kalan United kendine gelebilecek mi? Arda Güler. United topun kontrolünü kaybetti. Openda. Çağlar Söyüncü.
İsmail var lan orada.
İsmail Yüksek. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor. Vinicius Junior. Sule. Nefis bir ara top gönderiyor. Brown. Fred. İsmail Yüksek. Marco Asensio. İyi bir çabayla bu pası kesti. Arda Güler için müthiş bir fırsat.
Ya şöyle bir yerleştirelim. Ağlar bir sallansın.
Gol! Bugün ikinci kez topu ağlara gönderiyor.
Yerleştirelim, herkes bir rahatlasın.
Evet, golün tekrarına baktığımızda ne kadar doğru bir pozisyon aldığını görüyoruz. Yakın mesafeden net bir vuruş ve gol.
Ve oyun yeniden hareketleniyor. United şimdi bir gol geride ve ivme yakalayabilir. Luis Figo. Vinicius Junior topla birlikte hücum bölgesini ilerliyor.
Sağ mı bitti lan gerizekalı?
İsmail Yüksek. Arda Güler. Arda Güler. Kerem Aktürkoğlu.
Sayın seyircilerimiz, stadyumumuzda lazer gibi dikkat dağıtıcı aygıtların kullanılması kesinlikle yasaktır.
Nelson Semedo. Çağlar Söyüncü.
Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Invincibles şimdi topu kapıyor. Sule. Çok iyi bir pas arasıyla atak sonlandı.
Çağlar Söyüncü.
Ya dur amına koyayım senin. Bir dur bir dur. Sanki
Marco Asensio. Nelson Semedo. Pas düşüncesi yerinde. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Bu dakikalarda iki takım da orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor.
İki taraf da orta sahada topun kontrolünü bir türlü sağlayamıyor.
Topla birlikte rakibini geçti.
Aman Allah'ım!
Ve top ağlarda.
Arda'yı niye oyunda tuttuğumu anladık mı gençler?
İki gol geridelerdi ve şimdi fark kapandı.
United'ın golü
Çekişmeli geçen mücadelede skora bir kez daha denge geliyor.
ev sahibinde bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 10 numara Luis Figo. Oyuna dahil olan 6 numara Paulo Dybala.
Etkili bir müdahale geliyor. Aradan çok dengeli bir pas gönderiyor.
Of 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 of.
Öne geçme şansı.
Öne geçtik oğlum. Koyduk sana.
Muazzam bir geri dönüş.
Helal olsun Matador.
Bakalım bir de maçı kazanabilecekler mi?
United'ın golü
Çok kritik bir dakikada gol atarak öne geçiyorlar. Sule. Vidal. Invincibles hücumda baskıyı kuruyor. Skoru eşitleyebilir. Yakın mesafeden vurabilir.
Ya siktir git be. Siktir git.
Gol, gol, gol! Rakibin golüne hemen cevap veriyorlar.
Lavuk.
Skor değişiklik var.
Şimdi dur bakayım. Senin üzerinde bir şey deneyeceğim genç adam.
Skora denge geldi. 4-4.
Arturo Vidal.
Çağlar Söyüncü. Skriniar. Çağlar Söyüncü. Ederson. Skriniar. Fred. İyi baskıyla bu topu kesiyor. Bakalım şimdi ne yapacak? Şimdi kontraya çıkabilirler.
Son anlarda bir gol atarak galibiyete uzanan taraf olmak istiyorlar. Kerem Aktürkoğlu.
Aman Allah'ım!
Ve gol! Son dakikalarda çok kritik bir golle öne geçiyorlar.
Dönüşlerin gecesi ya.
Bu gol maçı kazandırabilir.
Biraz önce de aynısını söyledin Ertem.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum.
Yavrum benim iğne deliğinden sokmuş be.
Ardından topla buluşan Kerem Aktürkoğlu orta mesafeden çok sert bir vuruş yapıyor. Kaleciye pek şans tanımamış doğrusu.
Openda. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Invisibles topun kontrolünü kaybetti. Havadan iyi yere gönderdi. Müthiş kurtardı ve farkın açılmasına izin vermedi.
Neyse ne yaptın be oğlum?
Özkan maçın bitmesine engel oldu fakat bir gol bulamazlarsa bu kurtarışın pek anlamı olmayacak.
Dybala. Son dakikalarda bir gol farkla yenik durumdalar ve bu onların son şansı olabilir. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Ya siktir.
Openda. Gol, gol, gol!
Bak bitmedi oğlum bu.
Skora denge geliyor. Son anlarda heyecanın dozu artıyor.
Bitmedi oğlum bu maç.
Brown ve Fred topla buluşuyor.
İbna bitmedi bu maç.
Edson Alvarez. Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor. Koşu yoluna doğru nefis gönderiyor.
Ben sana söyledim oğlum bu maç uzamayacak.
Harika zamanlamayla pası kontrol etti. Ve top ağlarda!
Nesri yerleştirir geçer acı.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Gerçekten nefis bir ara pasıyla hücumu hareketlendiriyor. Pozisyonun devamında kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa olabildiğince sert vuruyor ve
Ve maç sona eriyor.
Bye bye happiness.
Kazanan taraf konuk takım oluyor.
Bye bye loneliness.
iki denk takımın karşılaşmasını izlemek son derece keyifliydi.
Hadi yavrum, hadi yavrum.
Bu maçı bir farkla kazanmayı başardılar.